Merhaba sevgili katılımcılar. Zafer Kiraz Akademi'nin uzaktan eğitimine hepiniz hoş geldiniz. Çok güzel dersler yapacağız. Çok iyi bir karar verdiniz, bunu baştan gerçekten size söyleyeyim. Zaman zaman sıkılabileceğinizi düşünebilirsiniz ama buna mümkün olduğunca imkan vermeyeceğim. Aslında bugüne kadar yıllardır diyelim, en az bir on beş yıldır birebir eğitim, yüz yüze eğitim veriyorum, yapıyorum. Bu arada tabii ki o yıllar içerisinde uzaktan eğitim yapan kişiler, firmalar da vardı ama ben kendi adıma küçük gruplara, örneğin bir sınıfta on, on beş, yirmi kişilik gruplara veya büyük salonlarda üç yüz, beş yüz, bin, bin beş yüz kişilik kalabalıklara hitap ettim. Türkiye'nin ve hemen hemen e, yurt dışında da pek çok yerde bu eğitimleri tekrar ettim, eğitim verdim. Ama pandemi süreciyle birlikte artık uzaktan eğitime geçmek gerekiyordu. Uzaktan eğitime ilişkin hala insanların kafasında bir takım soru işaretleri var. Çok normal. Bundan sonra da devam edecek. Şundan emin olun. Yakından yüz yüze veya uzaktan da olsa bu eğitimlerde bir numaralı en önemli kural şu. Canı gönülden isteyeceksiniz bu eğitimi. Öğrenmeyi gerçekten isteyeceksiniz. Dolayısıyla birinci adımı, yani bu adımdaki öğrenme isteğinizi büyük tutarsanız bu yüz yüze olmuş, uzaktan olmuş, emin olun hiçbir farkı yok. Şöyle bir farkı var ama onu da bu yayınlarda bir şekilde gidereceğiz. Bundan da emin olabilirsiniz. Nasıl? Zaman zaman canlı yap- yayın yaparak ki bunu e, ilerleyen derslerde, ilerleyen dakikalarda size çok daha net olarak anlatabileceğim. Türkçe önemli bir konu. Ve bu önemli konuyu birkaç büyük şehirde değilseniz, örneğin Ankara'da, İstanbul'da değilseniz ki genellikle eğitim merkezleri, ki genellikle eğitmenler bu iki büyük şehirde toplanmıştır. Diğer şehirlerde, yurdumun, bu güzel yurdumun dört bir tarafında yaşayan ne yazık ki e, vatandaşlar, insanlar veya buna gönül vermiş ama bu eğitimi almaya imkan bulamamış insanlar ne yazık ki katılamıyorlardı bugüne kadar. Onun için uzaktan eğitim aslında pandemiyle birlikte benim gündemime geldi ama bir yandan da yurdun dört bir yanındaki sizlere ulaştırma imkanını sağladı. Bu gerçekten çok önemli bir gelişme. Ne olacak bundan sonra? Yurdun dört bir yanındaki insanlar, sizler, eğer bir gün gerçekten bu eğitimi almaya karar verirseniz, ki benim için sıralama şudur, dolayısıyla da bu e, aslında en doğru olandır. Nedir bu en doğru olan?
Bir kere gün kaygısını, günü kurtarma kaygısını bir tarafa geri, geride bırakacaksınız. Dolayısıyla nefes almaya başladığınızda, artık ben bunu öğren, öğren, öğrenmeliyim dediğinizde, sıra buna geldiğinde zaten ancak alabileceksiniz. Çünkü her şeyden evvel yeme, içme, barınma, çoluğumuzun çocuğumuzun varsa eğitim ihtiyaçları, giyinme, evde, kiraydı. Bunların hepsi ancak denkleştikten sonra ortaya çıkabilecek bir ihtiyaç bu. Dolayısıyla da canım herkes bu eğitimi almalı, herkes doğru konuşmalı, herkes güzel konuşmalı gibi bir düşünceye asla hayatım boyunca sahip olmadım. Bundan sonra da sahip olmayacağım. Çünkü sadece ve sadece zamanı gelince, sırası gelince, maddi olarak kaynak ayırabilecek duruma gelince devreye girebilecek bir eğitim. Şu anda benle birliktesiniz. Bu benim için gerçekten çok büyük bir mutluluk. Daha önce yaptığım bir uzaktan eğitimde genellikle sosyal medya üzerinden, özellikle de Instagram'dan e, özel olarak mesajlarda hep şu soru soruluyordu. Acaba gerçekten siz mi veriyorsunuz? Sizin fotoğrafınızı mı kullanıyorlar? E, e, bir şekilde acaba e, yanılma payımız var mıdır? Gerçekten bu kurslara kayıt olmalı mıyız? Artık böyle bir soruya gerek yok. Ben varım. Gerçekten bu hem zaten akademi de benim adımı taşıyor, hem de zaten derslerde ben olacağım ve sorularınızı, uygulamalarınızı, her şeyinizi ben halledeceğim kendi adıma. Bugün birazcık bir ilk derste veya ikinci derste birazcık kafanızı şişirebilirim ama aslında sizi birazcık da şaşırtmak istiyorum. Çünkü resmi eğitimden çok farklı şeyler söyleyeceğim. O kadar farklı şeyler söyleyeceğim ki büyük ihtimalle kendi aranızda veya tek başınıza izliyorsanız ya biz bu işi iyi yapmışız galiba diyebileceksiniz. Çünkü gerçekten bilmediğimiz çok şey var. Resmi eğitimden çok farklı şeyler anlatacağım zamanı sırası geldikçe. Türkçe dünyanın en güzel dillerinden bir tanesi. Bunu baştan konuşalım. Eğer güzel konuşabiliyorsak, eğer kuralına uygun konuşabiliyorsak dünyanın en güzel dillerinden bir tanesi. O kadar teknik bilgiler de vereceğim ki bu arada şunu aklınızdan çıkarmayın. Diksiyon eğitimi dediğimiz şey sadece konuşma eğitimi değildir. Türkçe'ye ilişkin bir takım teknik bilgileri de bilmekten geçer. Bu bir genel kültürdür. Bir gün en azından e, bu tür yarışmalardan birine katıldığınızda karşınıza böyle bir soru gelebilir. Şaşırmazsınız. Çok rahatlıkla bunu cevaplayabilme şansınız olur. Bu arada e, kitabımı bilenler bilir, bilmeyenler için e, bir kere daha göstereyim. Zaten bu kitap elinizde olmadan herhangi bir şekilde dersleri takip etmeniz mümkün değil. Çünkü ben bunu istemiyorum. Zaten bu kitap elinizde olacak. Ayrıca bu kitabı her biriniz için imzalayacağım. Bunu da özellikle söyleyeyim. Çünkü e, hani vardır ya Anadolu'da bir laf, bir söz, mal öldü, ortaklık bitti, bunun türevleri de vardır. Ben de ortaklık hiçbir zaman bitmeyecek. Ben bana ihtiyaç duyduğunuz sürece her zaman yanınızda olacağım.
Buraya bir e, yayındayken e, çekilmiş bir fotoğrafı koydum. Beni tanımayanlar tabii ki var aranızda. Bu da son derece normal. Kitabımın adı Biz Sizinle Büyüdük ama büyüyemediğim nesiller var tabii ki aranızda. Büyük ihtimalle anneniz babanız demiştir, bu eğitimi alabilirsin diye benim ismimi duyunca veya çevrenizden birileri söylemiştir. Çok kısa olarak birkaç cümleyle kendimden söz edeceğim. bin dokuz yüz seksen dört yılında T R T'ye sınavla girdim. Bizler sınavla giren insanlarız. Sınavla girdim. Yaklaşık otuz dört yıl, otuz beş yıl T R T'de çalıştım. Bunun herhalde tamamına yakını otuz yılı T R T bir ana haber bültenini okumakla geçti. Dolayısıyla da haber, program, kamera, bağlantı, muhabirlik, montaj, müzik yerleştirme, bunların hepsine aşinayım. Çünkü bir yandan da İletişim Fakültesi Radyo Televizyon Bölümü mezunuyum. E, aynı zamanda branşım film yönetmenliği üzerine ve senaristlik üzerine ki senaryoda yazdım. Bu kadar yeter. Daha fazla konuşmaya gerek yok. Ayrıca elinizde olan kitapta zaten özgeçmişim bir parça yer alıyor. Okuduğunuzda yine bunları bir şekilde görebilme şansına sahipsiniz. Şimdi konumuz diksiyon ve etkili ve güzel konuşma. Bakın büyük bir soru işareti. Niye? Çünkü e, genellikle diksiyonu, genellikle etkili ve güzel konuşmayı çevremizdekilere bakarak öykünmeye çalışırız. Hiç başınıza geldi mi? Bir dükkanda, bir markette, herhangi bir yerde böyle görmediğiniz bir alandan güzel bir ses duyduğunuzda gayri ihtiyari dönüp bakarsınız. Tanıdık biri midir diye. Çünkü kulağa o kadar hoş gelmiştir ki tatlı değil yılanı deliğinden çıkarır misali bir anda sizi otomatik olarak o refleksle geriye döndürür ve baktırır. Ses bu kadar önemlidir. Sesin önemini daha çok anlatacağım ama konuya girmeden evvel özellikle sesle ilgili bir şey anlatmak istiyorum. Allah hepinize uzun, güzel, sağlıklı ömürler versin öncelikle. Şu anda e, benim bu dersimi dinleyen aranızda on dokuz yaşından yetmiş dokuz yaşına kadar olan katılımcılar var. Bunu biliyorum. yetmiş dokuz yaşındaki katılımcılar, elli dokuz, altmış dokuz yaşındaki, kırk dokuz yaşındakiler de çok daha iyi bilirler. Hiçbir zaman on dokuz yaşımızdaki gibi görünmedik. on dokuzluklar da şu anda görünmeyecekler on yıl sonra. Niye? Çünkü fiziğimiz bize ihanet ediyor. Her gün hücrelerimiz ölüyor ve yüz şeklimiz değişiyor. Ama sesinizi bir kez eğittiğinizde son nefesinize kadar asla sizi terk etmez, yalnız bırakmaz. Ve son nefesinize kadar o etkili ve güzel konuşmayı kullanmanıza olanak sağlar. Ses eğitimi onun için bu kadar önemlidir. Bir deney yapın isterseniz televizyon karşısında önce kulaklarınızı tıkayın, filmi öyle izleyin. Bir bakın.
Sonra gözlerinizi kapatın, kulaklarınız açık, bir de öyle izlemeye çalışın, dinlemeye çalışın. Hangisini daha çok anlarsınız? Sesi duyduğunuzda daha çok anlarsınız. Dolayısıyla ses her şeydir. Ses olmadan pek çok şeyi çözebilme şansına sahip değilsiniz. İşte diksiyon etkili ve güzel konuşma da aslında ses eğitimidir. Başka hiçbir şey değil. Sesi eğitiyoruz. Güzel ses var mıdır, çirkin ses var mıdır, ben bunu yapabilir miyim? Bunların hepsini konuşacağız. Konulara girmeden önce sizi hemen sıkmak istemiyorum ki sıkmayacağım, merak etmeyin. Çünkü sizi ilkokul bire götüreceğim. Şu anda ekran başında aman hoca ne yapıyorsunuz demiyorsunuz değil mi? Sakın demeyin. Çünkü ilkokul bire götürmezsem etkili ve güzel konuşmanın temelini birlikte atamayız zaten. Böyle bir şansımız yok. Ama ilkokulun bir, ilkokul bire götürdüğümde emin olun ve merak etmeyin. Hiç sıkılmadan size o harfleri, o sesleri farklı bir şekilde yeniden anlatacağım. Ve siz diyeceksiniz ki gerçekten resmi eğitimde eksik çok şey varmış. Bunu ileride birlikte konuşacağız. Devam edelim. Az önce söylediğim gibi ilkokula döneceğiz. İyi bir şey ilkokula dönmek ayrıca canım. Belki on dokuz yaşındaki şu anda ekran başındaki genç arkadaşım için pek bir anlam ifade etmiyor ama benim gibi bir insan için ilkokula dönmek güzel bir şey. Keşke öyle bir şey olabilseydi diyebiliyorum. Ezber bozacağız sevgili katılımcılar. Ezber bozmadan ne sesi değiştirebiliriz ne de etkili ve güzel konuşmayı sağlayabiliriz. Ezber bozacağız, kuralları yıkacağız. Ne yapacağız? Resmi eğitimin ötesine geçip her şeyi yıkıp yeniden inşa edeceğiz. Eğer yıkmazsak, eğer onları unutmazsak üzerine bir şeyler inşa etme şansına kesinlikle ve kesinlikle sahip olamayacağız. Sizlerden şunu rica ediyorum. Lütfen şu dakikadan itibaren her duyduğunuz sözcüğün telaffuzuna inanmayın. Çünkü yanlış da olabilir. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Ve bu eğitimin sonunda, örneğin televizyonda çok beğendiğiniz bir haber spikeri, bir program sunucusu, bir siyasi kişilik, bir sanatçı, kimse, o beğendiğiniz kişiyi bu derslerin sonunda bir daha dinleyin. Acaba gerçekten beğenebilecek misiniz? Yoksa hiç beğenmediğiniz biri mi ön sıraya çıkacak? Var mısınız? Şimdiden beğendiklerinizi not alın. Derslerin bitiminde yeniden acaba kimi beğeniyorsunuz onu bir not alın. Canlı yayınlarda ve soru cevaplarda bunları konuşacağız. Bundan emin olabilirsiniz. Bakın, neden her şeye inanmayın, her ağızdan çıkana inanmayın, telaffuza inanmayın ama ne anlama geldiğine de inanmayın. Günümüzde en çok kullanılan sözcüklerden bir tanesi. Naif. Naif'in ne olduğunu biliyor musunuz?
Bakın belki de bilmiyorsunuz. Naif'in ne olduğunu size anlatacağım ve gerçekten çok şaşıracaksınız. Siz naifi nasıl kullanıyorsunuz biliyor musunuz? Şimdi bunun cevabını vereceğim bakın. Naif Fransızcadır ve Fransızca bu sözcüğün e, anlamı saf ve deneyimsizdir. Siz demiyor musunuz hiç insanları anlatırken çok naif bir beyefendi? E, o naif beyefendi saf bir beyefendi veya deneyimsiz bir beyefendi o zaman. Niye naifi kullanıyorsunuz? Bir başkası kullanmıştır çünkü siz de aslında başka bir sözcük olan onun anlamını e, o söyleyen kişi karıştırmıştır. Siz de öyle zannediyorsunuz. Halbuki naif Fransızca bir kelime. Ve anlamı da saf, deneyimsiz. Bakın Türk Dil Kurumu'ndan aldık bunları. Bir şeyi var, kaynağı var. Benim tüm anlatacaklarımın temelinde Türk Dil Kurumu olacak. Çünkü e, ülkede bu işi uygulayan tek kurum. Dolayısıyla da tabii ki onu kaynak almam son derece normal. Hala ısrar ediyor musunuz naifin sizin bildiğiniz anlamda olduğunu? Bakın ben size ne göstereceğim. Pek çoğunuz, pek çoğunuz dedim ya, başkasından duyduğunuz şekliyle kullanıyorsunuz. Halbuki bu anlama gelen sözcük naif değil. Arada bir harf daha var. Nahiftir. Ama sizler naif deyip duruyorsunuz. Halbuki nahiftir o. Sizin anlamınızı söyleyeyim bakın şimdi yazacak. İnce, duygulu, hassas. Arapça bir sözcük. Ve siz bu Arapça sözcüğü bilmeden bir Fransızca sözcüğün peşine takılıp duygulu, hassas anlamında kullanmaya çalışıyorsunuz. Halbuki bu nahiftir ve Arapçadır. Kökeni odur. Halbuki siz Fransızcadan gelen bir sözcüğü kullanıyorsunuz. Bakın nahif Arapça, ince, duygulu, hassas, zayıf, cılız, çelimsiz. Hani doğru kullanıyorduk? Şu anda ekran başında olan katılımcılarımın yüzde doksanı biliyorum. En azından yüzde doksanı bunu bugüne kadar yanlış biliyordu. Gerçek bu. Demek ki ezber bozmamız gerekiyor. Demek ki ağzımızdan çıkan her şeyi tartacağız ve kulağımız bunu duyacak. Boş konuşmayacağız, yanlış konuşmayacağız.